Merhaba arkadaşlar, benim adım Melek on birinci bölüm fragmanı ile karşınızdayım. Benim adım Melek dizisini sevenler, dizi bitmesin diyenler beğen tuşuna basalım, sayımızı görelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Küçük Seyit Ali'nin bulunmasıyla kavuşan Karadağ Konağı'nda yaşanan neşeye karşılık Şirhanlar'da Melek ve Halil gerginliği had safhaya ulaşır. Defne ulaşmaya çalıştıkça Ömer'in uzak durması ikili arasındaki ipleri iyice gerer. Üst üste gelen zorlukları çocukları için göğüsleyen Melek amansız hastalığının tedavisine başlar. Ancak elinde büyüdüğü Cumali'nin yaptıkları kendisini damarlarına zerk edilen zehirden daha çok sarsar. Zümrüt Halil'in yuvasını her şeye rağmen kurmaya kararlıdır ve Meryem'i yemeğe çağırır. Ancak aynı akşam Şirhan konağının kapısını beklenmedik biri daha çalar. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.